Sizlerle birlikte Skibidi tuvalet çekiyor. Bu sefer şey Dafuk yayınlamış ama Godzilla var. Evet. Ben bunu izledim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizinle şunu izleyelim neyse. Siz de onu izlemişsinizdir.
Titan kameraman. O, o gitti.
Üzgünüm Titan Speakerman ama daha büyük sorunlarımız var.
Evet.
Skibidiler sana geliyor, hem de yüzlercesi.
Titan kameraman gitti T V Woman. Bunu, bunu tek başıma yapamam.
Evet arkadaşlar,
Biraz bekle.
Biraz daha yukarı, yukarı, tamam.
abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
En kısa sürede sana geri döneceğim. O zamana dek dayanmaya çalış.
Güzel mi?
Söylemesi kolay tabii. Burada kaç Skibidi var biliyor musun?
Hey hey çocuklar, sıraya girin.
Evet.
Bugün burada yeni bir Titan seçeceğiz. İlk olarak ekmek kızartma makinesi gelecek. Beni takip et.
İyi şanslar ekmek kızartma makinesi.
Evet.
Şansa ihtiyacım yok çünkü gizli bir silahım var.
Tamam asker, biraz hızlı ol. Titan Speakerman'in başı dertte ve ona destek gerekiyor.
Pekala, Skibidilerle savaşa girdin ama o da ne? Birisi ayağını kırdı. O zaman ne yaparsın?
Ha, demek öyle. Önce sinirlenirim ve sonra onu böyle patlatırım. Tost bombası geliyor.
Şunun komikliğine hı yanlış.
Sıradaki.
Aa, dostum, annem haklıydı. Bu sadece zaman kaybı.
İşte benim savaşçım.
Pekala asker, senin ismin Cabbar sanırım. Titan olmak için sence de kısa değil misin?
Hey hadi ama bana bir şans ver. Ben Titan Speakerman'in yardımcısı olabilirim. Bak hatta onun aynı gömleği giyiyorum.
İyi bir noktaya değindi.
Aa, Titan Speakerman yeterince güçlü. Onun bir yardımcıya ihtiyacı yok. Onun silah arkadaşına ihtiyacı var. O yüzden bize yeteneklerini göster seni ufaklık. Ve hızlı ol.
O zaman şunu dinle prenses.
Sıradaki. Sıradaki.
Evet.
Sıradaki.
Ne oluyor? Saldırı var.
Aa, hayır, Skibidiler geldi. Üste bir baskın yapıyor olmalılar. Herkes tedbirli olsun.
Hadi T V Woman'a neler yapabileceğimizi gösterelim. Bakalım bu sıcaklığa dayanabilecek misin?
Evet. Ama o kadar da iyi güç değil.
Pekala sikibidiler, tost vakti.
Nasıl bir gücü varmış?
Ah, lanet olsun, cephanelerimin tadı çok güzel.
Hey, bir de bunları dene.
Vay canına, bunları nereden çaldın? Her neyse.
Evet.
Başardım.
Hey mikrofonla, hazır mısın?
Oha.
Evet, yaptık. Hey bir dakika, çamaşır makinesi, sen iyi misin?
İyi iş çocuklar, onları kaçırıyoruz. Bekle, bu ses de ne?
Evet. Evet.
Titan kameraman.
Eğer Titan kameramanın vücudundan geri kalanları bulabilirsem onu tekrar onarabiliriz. Ha? O gitmiş. Ayak izleri. O yaşıyor ve şehre geri dönüyor gibi görünüyor.
Evet.
<laughs> Beni bekle dostum.
Burası yıkıldı da.
Titan kameraman, biz seni kaybettiğimizi sanıyorduk.
Öyle zaten.
Aa, Titan kameraman neden öyle diyorsun?
Bu koca adam iyi görünmüyor.
Sana
Bu yeni gelen öğrenci.
Arkadaşlar reklam çıktı.
Hey sen, arka tarafta oturabilirsin.
Arkadaşlar bekleyin, siz izleyin.
ne yaptılar?
Hayat verdiler.
Titan olabileceğimizi kanıtlamak için bir şans. Çocuklar saldırın.
Evet arkadaşlar geldim. Ne oldu?
<laughs> Aman tanrım, bu, bu çok güçlü.
Bugün hepinizi yok edeceğim. Orada dur Titan kameraman. Heh, çok geç kaldın. Arkadaşlarını çoktan yok ettim. Şimdi sıra sende Titan. Daha fazla kontrol etmene izin vermeyeceğim. Teslim ol.
Evet. Arkadaşlar.
Böceklerden nefret ediyorum.
Bak ne oldu?
Üzgünüm Titan kameraman.
Titan Speakerman, Titan kameramanın kafasına sahibiz. Onu hala kurtarma şansımız var. Kamera bilim adamları ona yeni bir vücut yapabilirler.
Hey, bu çocuklara yardım edebilir miyiz?
Aa, üzgünüm. Ne yazık ki onları tamir edebilecek kadar yeterli kaynağımız yok. Onlar savaş için hayati önem taşımıyorlar. Hadi.
<laughs> Çok cesurlar.
Hiçbir zaman Titan olmayacaklar.
Savaş için hayati önem taşımıyorlar.
Titan olamayacakmışız.
Evet.
Savaş için önemimiz yokmuş. Bizi reddettiler.
Ne oldu?
Ne yaptı?
E, onlara reddedilmenin ne demek olduğunu göstereceğim.
Enerji.
Nasıl savaştığımı da göstereceğim.
Evet.
Herkes biz reddedilen titanları tanıyacak ve bizden korkacaklar. Her şeyi yok edeceğiz.
Ne oldu? Arkadaşlar diğer bölümün de sonuna gelelim. Diğer bölümü de sonra çekeriz. Bu bölümde bu seferlik bitsin arkadaşlar.
Hadi, hadi, az kaldı. Evet, sonunda oldu.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hayır, neler oluyor?
Kaybetmeden hadi.